Tahliye edildi. Bu anayasa çalışmalarını ve yargıdaki krizi tekrar bir değerlendirmenizi.
Ee, Sayın Kurtulmuş'un ziyaretinden önce ziyarete ilişkin bir açıklama yapmam doğru değil. Ee, bugün bir meslek örgütünün toplantısına geldik. Bu meslek örgütü de siyaseten homojen bir meslek örgütü değil. Bana karşı hepsi birden bir sevgi ve misafirperverlik gösterdiler ama bu örgütte her siyasi partiden arkadaş var. O yüzden siyasi de değerlendirmeler yapmam da doğru değil. Sorunuzda burada yanıtlayabileceğim kısım şudur. Bugünlerde anayasanın bir maddesi Yargıtay tarafından yok sayılıyor. Ülkeyi yöneten kişi de bunu haklı görüyor ve diyor ki Anayasa Mahkemesi'nin yetkisini herkesin bağlayacağıyla ilişkin anayasa hükmünü yok hükmünde kabul ediyor. Biz de diyoruz ki böyle yaparsanız biz meclisi de yok hükmünde sayar yarın birisi. Çünkü sekseninci seksen beşinci madde meclisi ilgilendiriyor. Yarın sizi de etkiler çünkü Cumhurbaşkanı ile ilgili maddeler birisi tarafından yok sayılır olmaz. Aynı şekilde buradaki Türk Eczacıları Birliği de anayasada kamu kurumu niteliğindeki meslek örgütleriyle ilgili maddeden güç alıyor. Eğer bugün örneğin herhangi bir eczacı Anayasa Mahkemesi'nin kararının Yargıtay tarafından kabul edilmemesine doğru yapıyorlar diyorsa kendi mesleği de elden gidiyor mesela. Bunu görmesi lazım. Herhangi bir tabip buna sessiz kalırsa artık Türk Tabipleri Birliği diye bir yapı yarın yok diyebilir Cumhurbaşkanı. Herhangi bir kamu kurumu niteliğinde meslek örgütüne sahip herkes ki anayasayla kurulanlar içinde biliyorsunuz Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nden esnaf odalarına kadar atıflar var ve hepsi anayasadan güç alıyorlar. O yüzden anayasal düzeni bir maddede yok sayarsanız bütün bir düzeni ortadan kaldırırsınız. Kamu kurumu niteliğinde bir meslek örgütü olmazsa eczacılar yine olur ama onlar ya sermayenin eline düşerler ya da kendi ceplerini düşünen tüccarlara dönüşürler. Kamu kurumu niteliğinde olduğunuzda gece üçte çocuğunuz hastalandığında ateş düşürücü şurubu bulabileceğiniz bir eczanenin açık olduğundan eminsiniz. Çünkü kamu için o alan düzenlenmiş. Anayasaya böyle sahip çıkmak lazım. Yani anayasa tartışması Özgür Özel'in, Recep Tayyip Erdoğan'ın tartışması değildir. Gece üçte ateşlenmiş havale geçirecek bir çocuğun ilacının bulunup bulunmama meselesidir. Türkiye'nin bir ucuna bir hekimin gidip gitmeme meselesidir. Anayasa meselesi barınma hakkı meselesidir. Çocukların parklarda yatmama meselesidir. Anayasa meselesi örgütlenme hakkı meselesidir. Sendikalı işçinin hakkını alma meselesidir. Siz anayasayı bir yerden yok saymaya başlarsanız önüne gelen başka bir yerini yok sayar, düzen kalkar, devlet kalkar. Ben Recep Tayyip Erdoğan'a karşı devleti, düzeni, hukuku savunuyorum. Ben Recep Tayyip Erdoğan'a karşı kendi bindiği dalı kesme diyorum. Onun Cumhurbaşkanlığını güvence altına alan anayasa maddesini savunuyorum.
Yarın kimin Cumhurbaşkanı olacağına milletin karar vermesi anayasadır. Babadan oğula geçmesi anayasasızlaştırmadır. Anayasa dünyada sekiz yüz yıllık, Türkiye'de ilk adımları atılmaya başlayalı, yani tek adamın yetkileri tartışılalı Senedi İttifak'tan beri iki yüz yıllık bir yürüyüştür. Bu yürüyüşe çelme çakan Türkiye'ye çelme çakar. Bunun dışında bir siyasi soru cevaplama mümkün değil. Onu bu kapıdan çıktıktan sonra yaparız. Çok teşekkürler.